Başkanım Yılmaz Dönderici Bey hitap edecektir. Buyurun başkanım.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, değerli milletvekili adayı kardeşlerim, Millet İttifakı'nın çok değerli ilçe başkanları, Orhan Başkanım, Harun Başkanım, Hayati Başkanım ve değerli Seydişehirliler, değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Malum seçim atmosferine girdik ve Türkiye Cumhuriyet tarihinin belki de en önemli seçimlerinden birini yapacağız. Niye derseniz, Büyük Komutan Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet etmiş olduğu Cumhuriyet ve parlamenter sisteme maalesef biz millet olarak sahip çıkamadık. Ve 2018 referandumuyla bu parlamenter sistemi başkanlık sistemiyle değiştiren referandumda evet oyu kullanılarak Türkiye'de tek adam rejimine geçildi. Ama gördük ki bu tek adam rejimi Türkiye'yi karanlığa doğru sürüklüyor. Ve tek adam rejimi Türkiye'de çok zor sarılacak yaraların açılmasına sebep oldu. Ve bugüne kadar yolsuzluklarla mücadele edeceğiz, yasaklarla mücadele edeceğiz, adam kayırma ile mücadele edeceğiz diye iktidara gelenler maalesef bu ülkede yoksulluğun, yasakların bataklığına bu ülkeyi saplandırdılar. En önemli göstergeleri şöyle baktığınız zaman görürsünüz. Eğer bir ülkede 17 milyon insan, 85 milyonluk ülkede 17 milyon insan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'ndan yardım almak zorunda kalıyorsa bu ülke maalesef fakirlik pençesine yakalanmış demektir. Eğer 85 milyonluk bir ülkede tam 33 milyon icralık dosya varsa bu ülke demek ki yoksulluğun içerisine saplanmıştır. Sadece bunlarla kalmadık. Maalesef ağızlarına aldıkları zaman Türkiye'nin beka sorununu gündeme getirenler bu ülkede maalesef beka sorunu kendileri oldular. Niye derseniz bu ülkeyi Mültecilerin cenneti yaptılar. Ve bugün bu ülkede 10 milyonu aşkın mülteci bulunmakta. Ve bu mültecilerdeki nüfus artış oranı Türk nüfusunun artış oranına göre 7 kat fazla. Bunun anlamı şu, özellikle şu çocuklarımız eğer 30 yıl sonra belki biz görmeyeceğiz ama bu çocuklarımız eğer bu işi çözmezsek öz vatanlarında azınlık durumuna düşecekler. İşte biz onun için isyan ettik. Biz onun için dedik ki artık bu devran değişmeli, bu iktidar tarihin karanlığına gömülmelidir. Ama iktidar medya gücünü de arkasına alarak bize bir sürü iftiralar atmakta, bir sürü yalan yanlış propagandalar yapmaktalar. Ben sadece başkanıma ve adaylarıma sözü bırakmak için çok fazla uzatmayacağım. Sadece şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bizi HDP ile kol kola girdiğimizi iddia edenler, onlar değil miydi? Açılım saçılım diye Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki şehirlerimizin altını köstebek yuvasına çeviren, askerimize aman onlara dokunmayın emrini veren ve ondan sonra da o pisliği temizlemek için tam 850 tane vatan evladının, Mehmetçiğin kanının dökülmesine sebep olan onlar değil miydi? İşte biz iktidara gelip o 850 vatan evladının hesabını sormazsak namerdiz. Bizi HDP ile kol kola gezmekle itham edenlere buradan sadece şunu söyleyip sözü başkanıma bırakmak istiyorum. Ey milliyetçiyiz diyenler, şu anda iktidarda olanlar, bizim milliyetçiliğimizin sadakası size de topunuza da yeter. Milliyetçiliği ayaklarımızın altına aldık diyenler bizim karşımızda milliyetçiyiz diye konuşamazlar. İşte bu devranı değiştirmek için diyorum ki 14 Mayıs bu milletin önünde bir milat. 14 Mayıs bu milletin önünde bir fırsat. İnşallah 14 Mayıs'ta bu ülkenin üzerinde güneş daha bir parlak doğacak ve ondan sonra hepinizin malumu güneş doğduğu zaman ampuller sönecek. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Seydişehir'in bir hakkını teslim edeyim. Seydişehir'e her geldiğimizde, bu benim şahsi tespitimdir. Adaylarımız da aynısını söylüyorlar.
Güler yüzlü gencinden ihtiyarına, kadınından erkeğine pozitif enerji aldıklarını söylüyorlar. Sizin bu güler yüzünüz, bu pozitif enerjiniz bizleri çok mutlu ediyor. Sizin hakkınızı teslim ederek sözlerime başlayayım. İşte depremzedelerimiz de burada. Yani ülke bir felaketten çıkıyor, başka bir felakete bürünüyor ve bunu halledecek bir devlet aklı şu anda yok. Bunu niye söylüyorum? AKP uzun zamandır Türkiye'yi zaten kötü yönetiyordu. Ama son 5-6 yıldır artık yönetemiyor bile. Özellikle vurguluyorum, yönetemiyor bile. Efendim kötü yönetim de bir yönetim biçimidir. Ama yönetememek bir felakettir. Bizim şu anda karşı karşıya olduğumuz durum bu. Yani evlatlarımızı dinlerken içim şuna yandı. Bizde gelecek nesillerle ilgili kaygılar var ama bizim çocuklarımızda, bizim torunlarımızda da bu kaygılar var. Türkiye inanılmaz bir sığınmacı, mülteci cenneti oldu. Her geçen gün sayısı artıyor. Bunlara vatandaşlık veriliyor. Bunlar bizim işlerimizi elimizden alıyor. Bunlar bizim emeklerimizi, bunlar bizim bize harcanması gereken paraları sömürmüş oluyorlar. Pek çok yetişmiş gencimiz doktoru, mühendisi yurt dışına çıkmak için fırsat arıyor. Yani olan şu, bizim evlatlarımız yurt dışına kaçmak için fırsat arıyor, gitmek için fırsat arıyor. Ama başka toplumların Suriyelisinden Iraklısına, Afganlısına Türkiye'ye doluşuyor. Bu siyasi iktidar buna sebep oluyor. O bakımdan ben de Yılmaz Başkanımın duasına amin diyorum. Ampul varken, güneş varken ampule gerek yok. Işığın kaynağı biziz. Çözüm önerileri de bizde. Allah'ın izniyle baharın müjdecisi de biziz. Bakın ne güzel böyle güneşli bir günde inşallah sembolümüz olan güneşin altında birbirimize güzel istişareler yapıyoruz. Ben de çok fazla ön almayayım. Sizleri milletvekili adaylarımızla tanıştırmak istiyoruz. Şampiyonlar Ligi gibi bir kadromuz var. Bunun bir kısmıyla bugün tanışacaksınız. Bizlerin yüz akı olacaklar. Konya'nın yüz akı olacaklar. Ben de sözleri yavaş yavaş onlara bırakmak için Şerif Hanım'a teslim ediyorum mikrofonu. Efendim, hepinize baharın müjdesi güneş altında selamlar ediyorum. Her şey iyi olacak.
Esra Hanım milletvekili adayımız bu arada.
Ben biraz hazırlıksızım belki ama il başkanım, ilçe başkanlarım, ittifakımızın ilçe başkanları, adaylarımız, sevgili partilerimiz, gönüldaşlarımızı hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan, gayet mutluyum. Kurucu üyesi olduğum partimizin zorluklarından geçtiği onca zamandan sonra yeni seçim büromuzun açılışı hepimiz için inşallah hayırlı olsun. Başkanımın gençlerimize, ben eğitim ve gençlerle, çocuklarla alakalı projelerin özellikle çok önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada da çocuklarımıza, gençlerimize yer verildi. Bu yüzden çok mutlu oldum.
Geleceğimizin en önemli bence kurtulması, geleceğimizin gayet sağlam temeller üzerine kurulması için gençlerimizin eğitimine, öğretimine, onların iyi bir insan olarak yetişmesine önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Öncelikli olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında bir seçime gidiyoruz. Cumhuriyetimizin 10. yıl marşında olduğu gibi 10 yılda her yaştan 15 milyon genç yarattık söylemini inşallah şiar edineceğiz kendimize. Çünkü gerçekten çok iyi bir nesle, geleceğimizi sağlam temellerle güçlü bir Türkiye içinde oturtacağımız çok iyi yetişmiş bir nesle ihtiyacımız var. Bunu inşallah hep birlikte sizlerin destekleriyle 15 Mayıs sabahında güneşin doğuşuyla göreceğimizi ümit ediyorum. Hepinizi selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum güzel sözleriniz için. Değerli başkanlarımızın da bahsettiği gibi hepimizin malum ortak sorunumuz, geleceğimiz, endişelerimiz, tedirginliklerimiz hepimizin her tarafını sarmış durumda şu anda. Ses mi gelmiyor? Sesi fazla mı?
Mikrofonu az yaklaştırarak konuşun. Mikrofonu yaklaştırın az.
Şu anda biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet. Hepimizin yaşadığı tedirginlikler, korkular maalesef hepimizin üzerine bir karabasan gibi basmış durumda şu anda. Önümüzdeki günlerde bu darlığın, bu sıkışıklığın refaha ereceğine inananlar biziz. Hepimiz buradayız şu anda. Buna inananlar burada. Önemli olan bu enerjiyi, bu sinerjiyi, bu kalabalıklığı herkese dokunarak anlatabilmekte. Önümüzdeki günlerin daha güzel olabileceğine herkesi ikna edebilmekte, inandırmakta. Şu an seste bir sıkıntı yok herhalde. Tamam. Herkesi saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah muvaffak olacağımıza inanıyoruz. Dokunabildiğimiz kadar kişiye dokunup etkinliğimizi, varlığımızı mümkün olduğu kadar herkese hissettirmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim. Saygılar herkese.
Dualarımız odur ki 14 Mayıs'ta bu ucube rejimden, ülkeyi bu hale getiren iktidardan sonsuza kadar kurtulacağız. Biz tarih yazacağız, onları tarihin kirli sayfalarına göndereceğiz. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim Ahmet Hocam.
Ama anayasamızın ilk 4 maddesine bu ülkede hiç kimse zeval getiremez, el uzatamaz, dil uzatamaz.
Bu ülkenin sigortası biziz. Biz çünkü serden geçenleriz. Biz çünkü büyük Türk milletinin asil evlatlarıyız. Her birimizin geçmişinde Allah aşkına araştırın. Ya Yemen çöllerinde, ya Balkanlarda, ya efendim Kore'sinde, ya Erzurum tabyalarında, ya Çanakkale'de şehitlerimiz var. Öyle değil mi? Evet. Neden bu topraklar şehit kanlarıyla sulanmış, kutsal diyoruz? Çünkü hepimizin ecdadı bu millet. Biz huzur içinde yaşayalım. Biz özgür yaşayalım. Biz umut içinde yaşayalım. Biz korkusuz yaşayalım diye bedel ödediler. Bizim görevimiz bize emanet edilen vatan topraklarını aynı şekilde daha imar ederek Büyük Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyete çıkarmak için çalışarak, didinerek hedefe vardırmaktır. Bunu başaracağız Allah'ın izniyle. Biz Altın İttifak derken ne yaptık? Bir mutabakat hazırladık. 2300 maddeden oluşan mutabakatımız var. Altına imza attık. Türk milletine sunduk. Açın o mutabakatı okuyun. Orada diyor ki adalet getireceğiz. Orada diyor ki liyakat getireceğiz devlette. Orada diyor ki devleti şeffaf yöneteceğiz. Orada diyor ki devletin dini adalet olacak. Ama en önemlisi orada diyor ki 85 milyon kardeştir. Kardeşlik hukukumuzu bozan kimse o kalleştir. Kalleş oğlu kalleştir.
Az kaldı. Huzur gelsin haneye, yüzü gülen gençlere, özgür mutlu Türkiye, uzak değil az kaldı. Haydi gelin el ele, mutlu olun gülmeye, güneş doğsun ülkeye, merak etme az kaldı. Haydi gelin el ele, Başbakan Akşener'le, zengin mutlu Türkiye, merak etme az kaldı. İyi Parti geliyor, son verecek az kaldı. Üreterek kazanan, kazandıkça kalkınan, kalkındıkça yükselen Türkiye'ye az kaldı.